E nerede kaldılar bunlar ya? Pideler soğudu.
Yumurtalar da soğudu vallahi. Bileydim daha sonra yapardım.
Niye bu kadar geciktiler ya? Bunların bu kadar çok eşyası da yok. Ay Naile bile bir gecede aldı geldi eşyasını.
İşleri çıkmıştır belki ana, gelirler birazdan.
Ben gidip bakayım isterseniz hanımım.
Yok Hamza yok, sağ olasın. Gelir şimdi onlar.
Rabia. Bunu düşürmüşsün de.
Sağ ol abi.
Zor geldi değil mi Rabia?
Ne abi zor gelen? Anlamadım.
Sevdiğin adamın odasını düzeltmek işte. Senin için yanarken onun bir başkasını görmesi işte. Merak etme, ben kimseye söylemem. Vallahi söylemem. Sırrım bende saklı. Bileyim Ömer sevinsin.
Yok öyle bir şey abi. Nereden çıkartıyorsun bunu?
Ben bileyim. Biz aynı zaman Rabia. Sen bu konağın ayak işlerini yapayım, ben de ben de pis işlerini yapayım. Kimse görmüyor seni, kimse fark etmiyor. Kimsenin umurunda değiliz biz, bilir mi? Kimse görmüyor. Ömer seni görmüyor ki, fark etmiyor. Ama ben seni göreyim, ben seni fark edeyim Rabia. Ben seni çok seveyim Rabia. Ben seni çok seveyim ya. Ben seni çok seveyim.